Ben anlamadım o arkadaşı, ben anlamadım gençler, çözemedim o arkadaşı. Ben şimdi 3-5 bardak içeyim, <laughs> sen bak neler olayım. Ben anlamadım, bilmiyorum o çocuk ne olsun istiyor, nasıl olsun istiyor, ben anlamadım, çocuğu çözemedim ben. Yayınında demişti kimse Adana'ya giremez, gezemez diye. <laughs> Biz de bir arkadaşımızı Adana'ya bırakacaktık. Adana'ya gittik, çocuğu bıraktık. Geri dönüşte de tam dönüyordum ha, vallahi tam dönüyordum, hiç aklımda video falan yok. Benim yanımdaki dedi. Dedi ki oğlum bu demiş de Adana'ya giremezsiniz, bari bir video çekek. Dedim tamam çekin atak bari. Sonra da demiş mahalleye gelsin. Yok gelin direkt aynı evde oturak, vallahi daha iyi olur. Doğru, direkt gelip aynı evde oturak. Yani herkesin her yere gidebildiğini gösterdim ben. Yapmasınlar böyle. Mafya değiller. Vazgeçin. Adana diyor, Adana'ya gittim, herkes yanımıza geliyor. Herkes bizi seviyor, sağ olsunlar. Sağ olsunlar, herkes bizi seviyor. Biz de onları çok seviyoruz. Bu biraz hırpo gaza geliyor. Diyor ki GPS mi takayım? GPS takacaksın kardeş o zaman. Ben diyor muyum kimse Antep'e giremez diye? Kimse Antep'e gidemez diyor muyum? Demiyorum. Çünkü ben otobanın kapısında beklemiyorum kardeşim. Yanlış mıyım arkadaşlar? Otobanın kapısında beklemiyorum sonuç olarak ben. Ama sen onu söylüyorsan otobanın kapısında da bekleyeceksin. Tamam. Gitti mi kasma arkadaşlar? Kasma gitti mi? Düzelmiş olması lazım şu an. Emre eyvallah baba. Vallahi bak biz diyor muyuz kardeşim kimse Antep'e gidemez diye? Gider baba. Niye gidemezsin ki? Herkes de gider Antep'e. Niye gidemezsin kardeş? Otobanda beklemiyor sonuç olarak gireni yakalayak. Ama sen o kelimeyi söylüyorsun. Sonra da diyorsun mahalleye gelsin bu sefer. Bir karar ver de, sen onu söylüyorsan otobanın kapısında da bekleyeceksin. O zaman o lafı da söylemeyeceksin. Çıkıp bir gün önce yayında sallayın, diğer gün diyeyim benim onlarla sıkıntım yoktu. Oğlum bir gün önce bize dedin ben sizi arayayım. Bizi arama. Bizi arama. Bize yaz. Bak Mefkil'le dün konuşmuşsunuz ya. Onlardan numaramı al, bana ulaş, ben sana konum atayım. Yani aramana gerek yok. <laughs> Aramana hiç gerek yok. Sen bana ulaş, ben sana konum atayım. Hatta bu 7 günlük canlı konum falan atılıyor mu 7 günlük? 7 günlük ben atayım buna, kurtulak yani, nasıl edek? Hatta ben telefonumu seninkine bağlayayım bak. Bu iPhone'lardan iPhone'a şey bağlama var ya, konum. Öyle yapalım. Ne dersin? Direkt bağlayayım yani. Gel bağlayayım ben sana. <laughs> Beni bulup filan bağlayayım yani ben sana. Aldım primi 2 günde. Primi 2 günde aldın. Ama sana yedireceğimi düşündün değil mi? Ha, biz bu sistemi kolay kurduk sandın değil mi? Nerede hesabın? Yok. Yiyemeyeceksin. Yedirmem sana onu. Olmaz yani. Kendine gelip burada 2 gün millete sallayıp o primi yedirmem ben sana. Bir de şehir adı verme oğlum. Deme Adana'ya gel. Ne Adana'ya geleyim la? Kendi adını versene, benim olduğum yere geldi. Adana, sen niye çoğul konuşuyorsun? Bir sürü sevdiğimiz kardeşimiz, dostumuz var. Bizi seven insanlar var orada. Sen niye çoğul konuşuyorsun ki erkek? Hı? Erkek. Sadece herhalde sen alışmışsın böyle kamera karşısına ya da ekran karşısında konuşmaya. Değil mi? Sen buna alışmışsın herhalde. Numaramı al birinden, sana konum atayım. Ya da beni ara. Tamam. Böyle şeyler yapma. Şehir ismi de verme. Kendi adını ver.
Bir sürü sevdiğimiz insanlar var orada, kendi adını ver. Ne ya sen? Allah'ıma bak bugün çok içerim. <laughs> Seni geçerim ha namusuma. <laughs> Bugün çok içerim, seni geçerim namusuma. <laughs> Beni delirtme. Hasbinallah ya. Şehre kimse giremez gezemez diyor. Yol üstü gitmişiz. Şehrin içine girmişiz gezmişiz yani. Sana ne dostum? Gezmişim işte, ediyorsun ben GPS mi takayım? O zaman deme lan kimse Adana'ya giremez diye. Bak biz diyoruz mu demiyoruz. Öyle diyorsan orada da bekleyeceksin. O otobanda gerekirse bekleyeceksin ya. O zaman onu söyleme kardeşim. Tamam. Ya da konum iste bizden. Konum atalım sana. He. Numaramı al ha. Mefkil'in numarası var sende. Mefkil'den numaramı al. Uyma akıllı ya seni. İki bardak içiyorsunuz, buraya mafyacılık oynamaya giriyorsunuz. Ben anlamadım ki. Bizde sorunu olan kardeşim numaramızdan ulaşsın bize. Konum atarız, sorun değil. GPS, MPS bilmem ben gişe miyim falan filan. Geç bayaklar ya. Yeri de yet oğlum ya. Yere git kendi ekmeğine bak ya. <laughs> Hesabı da Savaş benim kardeşimdir arkadaşlar. O kapattı ondan sonra. Savaş şunu şu diğer hesaplarını da kapat. Satış matış da yapamazsın yani. <laughs> Geldi kendine burada. Ne yaptın lan? Shopier'den 3-5 bir şey vurdun mu bari? Bu prim sayesinde. Vurmuşsundur vurmuşsundur, ses etme. Yeter sana 15-20 milyar sana yeter, sen ne yapacaksın?
Hatunum Türk değil ki Spanish. Bugün İstanbul, yarın risk. Rahat ol bebeğim, yapma panik. Yatırımı koydum, artık yatıyorum. Ego değil, üstteyim, üstten bakıyorum. Sizin paraları yeğenime harçlık diye atıyorum.
Madem bizle bir sorunun var ya. Sözde gerçi senin sorunun bizde yayında vardır. İşine geliyor. O da işine geliyor diye. <laughs> Burada vardır yani senin sorunun. Vallahi billahi. Ulan Adana'da durum attım. 500 kişi yazmış. Gel misafirimiz ol. O çocuk boştur, o çocuk böyledir diye. Sen daha neye atıp kalsın la? Sen yoksun dostum artık. Vazgeç yani bu sevdadan. Burada mafyacılık da oynama. Bizi arama da yani. Bize yaz, biz sana konum atalım. Sen kendini yorma hani. Ortak alan da belirleyebiliriz istersen. Lan seni unutmuşuz, aklımızda bile değilsin. Sen kalkıyorsun orada, biz bir hafta yayın açmamışız. Bir bakıyorum kayıt geliyor, sen bize salıyorsun. Lan ne oluyor oğlum, ne oluyor? İçme kardeşim, içme. La oğlum buna kim alkol satan tekel? Abi rica ediyorum satmayın buna ya. Kaldıramıyoruz, satmayın kardeşim, bu nedir ya? Allah, biz uğraşıyoruz ha sonra. Sen paranı kazanıyorsun tekel, <laughs> sonra biz uğraşıyoruz bak. Allah'ıma bak içerim. <laughs> Kur'an'ıma içerim. Allah. Bu nedir babacım ya? Kimle uğraşacak kimle uğraşmayak ya? Yapmayın. Bir daha da kimse Adana'ya giremez deme. Bak Adana'da bizi seven çok insan var. Bizim de sevdiğimiz çok insanı var. Tamam, böyle kelimeler kullanma. Kimse benimle karşı karşıya gelemezdi. O biraz daha hani şey olur. Biraz daha hani ayar tarzı olur. Ama sen o kelimeyi söylersen de gişede bekleyeceksin. Bak biz öyle bir kelime kullanmıyoruz mesela. Çünkü biz gişede bekleyemeyiz kardeşim kimseyi. Yanlış mıyım arkadaşlar? Ama Feriştahına da konum atarız, fark etmez. Tamam, kapatın bu mevzuyu. Sen de kapat bence. <laughs> Bir sorunun varsa konum atarsan ha. Etiket ettin bizi 2 günde burada. Mafya olacak. Ben anlamadım. Senin abin çok kral bir adamdı. Sen abinin yanında gezerken şey ederken hiçbir şeyler öğrenmedin mi? Hani hasımcılığın medyada oynanmayacağını sen öğrenmedin mi?
Bir şeyler kapamadın mı? Kapamayıksın. Kapabiliyor olsaydın konum isterdin. Biz de sana atardık. Emin ol. Vazgeç yani bu ayaklardan. Yok buraya gittik, yok şuraya gidecek. La bu ne la? Videoyu paylaşırken ne kadar utandım ya. Vallahi billahi ya. Yapma dostum. Vazgeç. Kendine yakında siyah perde de alırsın. Sen yayıncı olursun yakında. Sen kendine siyah perde de alırsın. Sen rahat ol oğlum. Sen kendine yakında oda da yaparsın. Yayın odası da yaparsın. Ya sabır ya Allah ya. Ben anlamadım, burada yayın açıyor sallıyor. O ara yayın açıp sallayacağına desene konum atardan neresindesin diye. Konum istemiyor, niye yayın açıp sallıyorsun? Numaram mı yok sende, bulamıyor mu? Hasımcılık, yani hasımcılık çok yapmak istiysen, çok bize düşmansan numaramızı bulamayın. Konum isteseydin niye yayında çıkıp sallıyorsun gene? Çıkın yayın açın. Evet pat. Kalk la. Kalk buradan. İçiksin gene iki bardak. <laughs> Vallahi yani madem böyle bir sorunun var senin. Direkt ulaş bir yerden konum attı. Konum atmazsak ondan sonra yayın aç de ki konum atmadı bu bana. Yapma böyle şeyler. Geçti yani böyle şeyler. Bak biz bunları yaparken sen hatırlıyorsun. Değil mi? <laughs> WhatsApp'tan yazsaydın biz sana konum atardık. Yapma. Hesabını da engellemişsin. Hesabın kapanmadan önce de engellemişsin. Niye engellemişsin onu da anlamadım. Hesabı da gitti. Hesabı da araya gitti. Derya teşekkür ederim. İstemedi ki atayım. İstemedi ki atayım. İstese atacağız zaten. Biz de istiyoruz ki istesin. Mevzular burada dönmesin hani. Biz de istiyoruz. Biz de onu istiyoruz. WhatsApp'tan ulaş baba, ulaş yani, konum attı. Konum at. Yani bunu yazamıyor mu? İki kelime ya. Ulaş nereden istedi lan? Yayında çıkmış sallıyor. Nereden istedi? Vallahi bizi chat'in maskarası etti kendisiyle birlikte. Sen maskarasın hadi kardeş. Sen anladık da bizi de ettin. Bizi de kendinle rezil ettin. La oğlum yere git yoluna bak ya. Yere ya. Yere sen yere. Yere sen kendine 3-5 primini vurdun, 3-5 tişört satarsın, ses etme. Yine iyisin ha. Gene ne şopu yerden vurdun parayı, ses etme. 15-20 milyarını aldın, ses etme. O sana yeter. Yaptın yine reklamı çaktırmadan, ses etme. Parayla yapamazdın ha bu reklamı namusuma. İyi la, ben artık her içtiğimde buna sallarım. Ben de öyle yapacağım. <laughs> Artık ben de öyle yapacağım. Artık ben de öyle yapacağım. Yani mevzulara memleketlere katma. Tamam. İnsanlar bizi orada seviyor. Biz de insanları sevdiğimiz çok insan var orada. Böyle yapma yani. Tamam. Bir sorunun varsa da ya konum iste ya da ortak bir yer belirleyelim de çözelim, sıkıntı değil. Başka türlü de daha sana cevap verilmeyecek. Daha başka türlü cevap verilirse tek bir fotoğraf arkama koyarak cevap vereceğim sana. Onu da daha sana kıyamadım, sen dua et. Bir gün kafam güzel olursa bir bakarsın koydum.
Lüksüm yok, gördüm en dibi, hem güzel hem zor. İstanbul gibi benim okulum yok, veremedim hiç CV. Bunu düşünürken magazin çek.
Antep yasak mı? Antep valla kimse yasak değil arkadaşlar. Herkes gidip gezebilir. Ama konum isteyene de konum atarız. Denk düşersek de. Neyse. Bazı şeyler burada konuşulmuyor. Bak ben senin gibi en son içtiğimde var ya, ben senin gibi en son içtiğimde hapis oldum. Namusuma. Ben senin gibi en son içtiğimde gecesinde haberlere çıktım, sabah hapis oldum. Dedim belki sende de vardır öyle bir şeyler. Dedim herhalde gecesine haberlere çıkar, sabahına hapis olursun. İcraatlı gibi konuşuyordun çünkü, etkiledin beni. Bu neymiş la dedim. Giymişsin yıldızlı tişörtünü de. Ya sabır ya Allah ya. Bilmiyorum ki kardeşim.
Nasıl edek yorum? Ay çok şaşırdı. <laughs> Geyiksin yıldızlı tişörtü de. Tabi arada şapkayı da takıyor bakı yakışmıyor, şapkayı geri çıkarıyor. <laughs> Arada şapkayı da takıyor bakı yakışmıyor, geri çıkarıyor. <laughs> Takıyor geri çıkarıyor. Oğlum bir karar ver lan. Vallahi billahi ya. Mafya olucu ya. Oğlum siz daha okula giderken ben adam vuruyordum diyor. Ne oldu ki lan sen biz okula giderken sen adam vuruyordun? Ne oldu lan sen bu filmde doğru. Pardon bak bu detayı unuttum ha. Vallahi kusura bakma, bu yönden kusura bakma bak. Bu detayı unutmamalıydım ya. Vallahi Adana'da bunun yüzünden video attık. Herkes diyor gel misafirimiz ol. Senin yüzünden millet bize gönül koydu. Gidip kimsenin misafiri olamadık senin yüzünden. Vallahi yol üstü daha gençler birini bırakacaktık. Adana'ya bıraktık, namusuma bak vallahi. Bir arkadaşımızı Adana'ya bırakacaktık, bıraktık. Geri dönüyoruz. Yani dedi hani biz Adana'da gezemeyecektik dedi. Bir video çeke gel dedi. Çektim video attım ama nasıl utandım video atarken namusuma. Sabah dedim silim şu videoyu, rezil oldum. Dedim silim şu videoyu, <laughs> rezil oldum. Sonra dedim bu sefer de derler korktu Özdemir. Belki de vazgeç dostum, vazgeç. Kendine bu işleri bırak, git bak kendine elbiseni sat tertemiz. Yoksa bak ona da bir damga vururum. Onu da satamazsın, kendine yoluna bak. Ya içme bir daha da. İçince de yayın açmadı. İlla yayın açmak zorunda mısın? Başka. Yapma. Ayıp. Arkadan da herin herin çalıyor. Nasıl edeceğiz ya biz? Vallahi bunların elinden ölmüşüz hiç ya. Yücel Baba eyvallah eyvallah. TikTok'taki parasını çekemedim, hesabını kapatırdım. Parayı da çekemedim. Yücel eyvallah baba. O hesabı ona yar etmeyeceğim ama. <laughs> O hesabın takipçisi benim sayemde yükseldi. O hesabı kullanmayacak. Kendine yeni hesap açacak. Yücel eyvallah baba. Kendine yeni hesap açacak baba, olmaz öyle. Öyle olmaz. <laughs> Ya yaptığı reklamın parasını verecek <laughs> ya da yeni hesap açacak. Başka yolu yok. Geldi ben iki. Dedi lan mafya. He? Dedi mafya. Seni yarın mafya edeceğim. Berra hoş geldin canım benim. Teşekkür ederim. Sıra Sezer'de. Sen bak yarın Sezer'e içirip nasıl Sezer'e ekran karşısına koyayım. <laughs> Sen izle. Yarın açın lan Sezer. Tamam mı? Yarın git kendine <laughs> al. Sıra sende. Sezer'i de mafya edeceğiz. Dediğimiz gibi arkadaşlar biz bunlar bizim yani gözümüzde kayda değer insanlar değil. Tamam mı? Bizimle de bir sıkıntısı olan varsa bize ulaşabilir. Konum atarız, sorun değil. Bu konuyu da burada kapatın yeter. Bir daha da beni böyle şeylere, kozlara dahil etmeyin. Mümkünse. Gerçi ben dayanamıyorum, kendim dahil oluyorum. O da var. Hiç o detayı unutuyorum ya. Vallahi ya. Bak dün değil önceki gün ne güzel cam kolanı içiyordun. Orada bir şey yoktu bak orada. Bak orada seni bir tık sevdim sen orada. Cam kola içince bir şeyin yok. Ama o kafanı böyle kenara götürüp geldin mi abi soyuna yedik. Abi soyuna yedik. Vallahi o gün kimse tutamaz bunu. Kendine bak cam kolanı iç. Vallahi ya. Aa, ben de içeyim. Sen bak bu gece ne olacak. <laughs>